Merhaba arkadaşlar, ben Makine Mühendisliği bölümünden araştırma görevlisi Doktor Mecit Öge. Bu videoda sizlere soğutma çevrimi hakkında kısa bilgi vereceğim. Sonrasında çok amaçlı soğutma eğitim setini ve bileşenlerini tanıyacağız. Ardından eğitim setine ait deney föylerindeki deneylerin nasıl yapılacağını birlikte göreceğiz. Öncelikle soğutma çevrimi hakkında biraz kısa bir bilgi vermek istiyorum. Soğutma çevrimleri ve ısı pompaları tersinir Carnot çevrimine dayanmaktadır. Carnot çevrimi teorik olarak en yüksek verime sahip bir enerji çevrimidir. Çünkü Carnot çevrimi tersinir bir prosestir ve ısı kaynağı ve ısı havuzu teorik olarak sonsuz kapasiteye sahiptir. Carnot çevrimi 4 tersinir prosesten oluşur. Carnot çevriminde sürtünme ve ısı transferi olmadığı varsayıldığından bir ısıtma soğutma çevriminde Carnot çevriminden elde edilen performans katsayısı gerçekte elde edilenden daha yüksek olacaktır. Bunun yanında Carnot çevrimi tersine bir çevrim olduğundan iki yönlü uygulanabilmektedir. Sağdaki resimde gösterilen pH diyagramı üzerinde, yani basınç entalpi diyagramı üzerinde saat yönünde gittiğimizde bir ısıtma çevrimini, saatin ters yönünde gittiğimizde ise bir soğutma çevrimini elde ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu soğutma çevriminde saatin ters yönüne gittiğimizde noktalar 1, 2, 3 ve 4 şeklinde belirtilmiş. Sol tarafta ise bir soğutma çevrimini şematik olarak görebiliriz. Bir soğutma çevrimi derken herhangi bir basit buzdolabı üzerindeki kondenser, evaporatör, kompresör ve genleşme valfi bileşenlerini burada görebiliyoruz. Soğutma çevriminin amacı düşük sıcaklığa sahip bir bölgeden, yani burada şuradaki bölgeden ısı çekerek bunu daha yüksek sıcaklıktaki bir ortama aktarmaktır. Bir buzdolabı örneğinde düşük sıcaklık bölgesi buzdolabının içi olur. Yüksek sıcaklıktaki bölge ise oda olarak adlandırabiliriz. Bu işlem 4 aşamada gerçekleşir. Resimde <clears throat> 4 numaralı noktada bir buhar sıvı karışımı bulunur arkadaşlar. Evaporatör düşük sıcaklıktaki bölgeden ısı çekerek akışkanın su buhar fazından doymuş buhar fazına geçmesini sağlar. Burada akışkanımız R134A'dır genellikle. 4 ve 1 noktaları arasındaki entalpi farkı bize evaporatörde birim kütle başına gerçekleşen ısı transfer miktarını verir. Bu aşamada sıcaklık değişimi olmadığından işlem izotermal bir prosestir.
Bir numaralı noktada arkadaşlar evaporatörden çıktığımızda akışkan bir numaralı noktaya geldiğinde elimizde doymuş buharın hacmini, elimizdeki doymuş buharın hacmini bir kompresör yardımıyla bu noktada düşürürüz arkadaşlar. Bu yolla sisteme dışarıdan iş uygulayarak basıncı düşük basınçtan yüksek basıncı çıkarırız. Buradaki entalpi farkı dışarıdan verdiğimiz kompresör işine yani W'ye eşittir. Buradaki işlem sırasında sistem ve ortam arasında herhangi bir ısı alışverişi olmadığından bu işlemi bir adiabatik sıkıştırma işlemi olarak adlandırabiliriz. 2 numaralı noktaya geldiğimizde arkadaşlar elimizde kompresörle uyguladığımız işten dolayı yüksek basınç ve sıcaklığa sahip kızgın buhar bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sadece buhar vardır. Burası doymuş sıvı çizgisidir arkadaşlar. Bunun dış noktasındaki şu taraftaki kısım sıvı. İç taraf iki fazlı, yani sıvı ve buhar fazı. Sağ taraf ise sadece buhar fazıdır. Kızgın buhar fazıdır arkadaşlar. Bu çizgi ise doymuş sıvı ve doymuş buharı bize temsil eder. Söylediğimiz gibi arkadaşlar 2 numaralı noktaya geldiğimizde elimizde yüksek sıcaklık ve basınca sahip kızgın buhar bulunur. Gördüğünüz gibi nokta kızgın buhar tarafındadır. Bu noktada akışkan kondensere girer arkadaşlar. Akışkan 2 ve 3 noktaları arasında sabit basınç altında yüksek sıcaklıktaki ortama ısı vererek yoğunlaşır. 2 ve 3 arasındaki entalpi farkı, yani şu nokta ve şu nokta arasındaki entalpi farkı bize kütle başına ortama verilen ısı miktarını verir arkadaşlar. Aynı zamanda bunu debi ile çarparsak kondenser kapasitesini de bulmuş oluruz. 3 noktasına geldiğimizde elimizde yüksek basınca sahip doymuş sıvı akışkan bulunmaktadır. 3 ve 4 noktaları arasında ortamla ısı alışverişi olmaksızın ve herhangi bir iş uygulanmaksızın bir genleşme valfi yardımıyla veya bu genleşme valfi dışında bir kılcal boru yardımıyla da olabilir arkadaşlar. Akışkan basıncı düşürülür ve akışkan fazı doymuş sıvı fazından evaporatör girişinde, yani şu noktada sıvı artı buhar fazına geçer ve döngü bu şekilde devam eder arkadaşlar. Buradaki eşitliklere baktığımızda 1 ve 4 noktaları arasındaki entalpi farkını akışkan debisiyle, yani burada MR ile gösterdiğimiz akışkan debisiyle çarptığımızda arkadaşlar sistemin soğutma kapasitesini buluruz.
2 ve 1 noktaları arasındaki entalpi farkını akışkan debisiyle çarptığımızda sistemin sıkıştırma kapasitesini ya da kompresör kapasitesini buluruz arkadaşlar. Bu dışarıdan sisteme verdiğimiz işe eşittir aynı zamanda. 3 ve 2 noktaları arasındaki entalpi farkını soğutucu akışkan debisiyle çarptığımızda ise kondenser kapasitesini elde ediyoruz. Bunun yanında arkadaşlar bu sistemlerde COP dediğimiz bir performans katsayısı çok önemli bir değerdir. Buhar sıkıştırmalı soğutmalı sistemlerinde performans katsayısı yani COP değeri birim kütle başına soğutma değerinin sisteme dışarıdan verilen kompresör gücüne bölünmesiyle elde edilir. Burada formülden gördüğümüz gibi 1 ve 4 noktaları arasındaki entalpi farkını yani evaporatör kapasitesi de diyebiliriz burada. Bu entalpi farkını 2 ve 1 noktası arasındaki yani kompresör gücüne böldüğümüzde arkadaşlar bir performans katsayısı elde ediyoruz. Bu bize sistemin ne kadar verimli çalıştığını gösteriyor.